Anne Edebiyatı. Annenin bebeğine mırıldanmaya başladığı ilk nameli söz, ninni. Ninniler, beşik türküleri. Annelerin bebeklerine sunduğu dualar. Anne şefkatiyle yoğrulan duygulu sözler. Konuşmasını bilmeyen bebeğin dili olur anne ninnilerle. Bebeği için de konuşur. Kalbinden bebeğin kalbine bir ırmak akmaya başlar. Ninni ırmağının kıyılarında anne ile bebek birbirini seyreder doyasıya. Kokunun, rengin farkında olmayan bebek için ninni bir sestir. Mırıl mırıl, okşayan, rahatlatan anne konuşmaları. Bebeği okşayan anne eli, kulağındaki ses anne sesi. Konuşan anne ile göz göze geldiği anda gülücüklerini sunar bebek. Anne gülümser. Yalnız anneler yaşar bu duyguyu ve hep bu duygu dünyasının kıyıcığında hece hece doğar ninniler. Anne ile bebek arasındaki sır nedir? Bebeğiyle konuşmasını bilen annelere sormalı bunu. Bebek dilinin alfabesini yazan annelere. Anne hayalinde canlandırır bu dili önce, sonra resimlere dönüştürür ninnilerini. Her anne bebek dilinin alfabesini çizgiyle, renkle anlatır. Süt beyazı fırçalarla bebek alfabesinin kitabını yazar. Annelerin bebeklerine adadığı bebek kitaplarında uçsuz bucaksız bir dünya vardır. Ninnilerle kurulan bu dünyada insanoğlunun varoluş felsefesi gizlidir. Bebek ağlamak için mi doğar? Ve doğar doğmaz niçin ağlar bebekler? Ağlamadan doğan bebek vardır elbette. Ama çoğunlukla bebekler dünyaya gelişinin müjdesini ağlayarak verirler bize. Bebeğin ağlaması boşuna değildir. Bebek doğar doğmaz acı tatlı gelecek günlerin fotoğrafına bakar sanki. Veya bu fotoğraflar görünür, gösterilir ona. Gördüklerine hayretle bakar, gözleri iri iri açılır. Yumar gözlerini ve ağlar, ağlar, ağlar.
Ağlayan bebeğe ninnilerle eşlik eder anne. Bebek ağlar, anneler ninni söyler. Annenin bebeğine adadığı kitabın sayfaları yazılmaya başlar. Ağlayan bebeğin susması için annelerin keşfettiği en sihirli anahtar ninni. Dünyanın dört bucağında ninnilerle uyutur ve büyütür bebeklerini anneler. Bu yönden annelere özgü bir duyarlılığı yansıtırlar. Her toplumun ninni söyleyişi farklılıklar gösterir. Bu bir zenginlik, çeşitliliktir aynı zamanda. Nağme ve ses çizgisi bakımından dünya ninnileri annelerin boyadığı bir samanyolu gibidir. Annelerimizin çağlar boyu söylediği, bugün de söylemeyi sürdürdüğü ninnilerimizin makamı Hicaz, ritmi ise Sofyan'dır. Basit ve monoton ezgilerle yoğrulan konuşma dili, annenin duyarlılığına göre ahenge ulaşır. İlk ninni söyleyen anne, Hicaz makamının ses çizgilerini bulmaya çalışır. Bu çizgi boyunca bebeği büyüyene kadar ninni söylemeyi sürdürür. Ninni, bebekleri uyutmak ve avutmak için söylenilen bir çeşit anne türküsü. Profesör Doktor Amil Çelebioğlu'nun tanımı ise daha geniş bir çerçeve sunuyor. Ninni, en az 2-3 aylıktan 3-4 yaşına kadar annenin çocuğuna onu kucağında, ayağında veya beşikte sallayarak daha çabuk ve kolay uyutmak için yahut ağlamasını susturmak için hususi bir beste ile söylediği ve o andaki halet-i ruhiyesini yansıtır mahiyette, umumiyetle mani türünde bir dörtlükten meydana gelen bir çeşit türküdür. Süt emen bebeklerini uyutmak için annenin içini döktüğü, konuşma dilinin şiire yaklaşan anlatımıyla söylenir ninniler. Ninni söyleme alışkanlığı anneyi de rahatlatır. Bebek emzirilip kundaklandıktan sonra salıncakta, beşikte veya kucakta sallanıp uyutulmaya çalışılırken, tizden pese doğru nameli söyleyişe ulaşır ninniler. Anne ezberindeki ninnileri söyledikten sonra bebek uyumamışsa manileri, türküleri, şarkıları ve gelişi güzel konuşma parçalarını da ninniye dönüştürür.
Bebekler ninnilerin sözlerinden çok nameli söylenişlerinden hoşlanırlar. Annenin dilinden dökülen bu nameli sözler bebeğin sesine karışır. Bebek kundakta uyutuluyorsa annenin eli kundağın üzerinde ninninin ritmine göre bebeği okşar. Ninnilerin etkisi ezgili söylendikleri oranda artar. Buna rağmen genellikle konuşma dilinin özellikleri hakimdir ninnilere. Anne yer yer bebeği ile konuşur. Kendi duygu, hayal ve düşüncelerini bu sırada dile getirir. Sesini bebeğin ağlamasına, gülmesine ve konuşmasına göre ayarlar. Bebeğin ağlamasının durması veya uyumasıyla anne ninni söylemeyi bırakır, uyumaya başlar. Ninniler yalnızca ağlayan bebeği susturmak veya bebeğin uyuması için söylenmez. Bebeğin kundağa sarılması, hoplatılması, sevilmesi sırasında da söylenirler. Okşamalar ve avutmaçlar dışında bebeğin emeklemesi, yürümesi, konuşmaya başlaması, dişinin çıkması sırasında söylenilen ninnilerin sözleri bu türün en duyarlı örneklerini oluşturur. Ninni en az iki mısradan meydana gelir. Ninnilerin zengin ses ve kafiye düzenleri vardır. Dandini dandini dastana, ey yavruma e, ninni derim, ninnisine, ninnisine gibi sözlerle başlar ninniler. Anne bebeğe söyleyeceklerini bu terennümlere sığınarak hazırlar. Sözler başlangıçta tekerleme duygusunu verir. Ama anne kısa bir hikaye anlatmak istemektedir. Bu hikayeyi ninnisinin son iki mısrağına saklar. Bu yönüyle ninnilerin başlangıç sözleri hikayenin şemsiyesi gibidir. Hikayeyi yumuşatmak için de nen, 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 uyu yavrum ninni, uyusun da büyüsün, tıpış tıpış yürüsün ninni sözleri kullanılır. Ninni sonlarındaki sözlerle ninni hikayesi güler yüzlü duruma getirilir. Ninni söyleyen annenin sesine yanık bir ezgi karışır. Pupa yelken bir gemiyle yola çıkar anne. Yanında kundağı, kundağındaki bebeğiyle dalıp gider geçmişe.
Aynı zamanda geleceğin resmini çizer söylediği ninnilerin sözleri. Yalnızca uykuyu çağırmaz ninniler. Ninnilerde annelerin özlemleri, dilekleri, acıları, sevinçleri gizlidir. Anne günlük işleri arasında bebeğine ninni söylemeyi ihmal etmez. Bu anne için psikolojik bir ihtiyaçtır, hem de bir görevdir. Bebek büyüyünceye kadar ve tutkuyla ninni söylemeyi sürdürür. İç dünyasını yansıttığı bu duygulu sözlerle anne ile bebek arasında bir duygu bağı kurulur. İşte ninnilerin dokuduğu pembe tül perde. Zengin bir gelenektir ninni geleneği. Yaşayan en canlı sözlü gelenek hem de. İçten bakışla ninnilerimize eğilmedikçe bu anne edebiyatını kavramak çok zor. Ninnilerde söz konusu olan bebekler değildir yalnızca. Ninniler aynı zamanda kültürümüzün en duygulu söz kümelerini oluşturuyor. Annelerin kurduğu bu dünyada bizden renkler, sesler, esintiler var. Tıpkı masallarımızda olduğu gibi dünle bugün, bugünle gelecek ninnilerimizde de iç içe. Annelerin geleceği dokuyuşu, özlemleri, dilekleri nakışlanmış bu duygulu sözlere. Anne, bebekle bütün topluma seslenmeyi de başarır söylediği ninnilerle. Kucağındaki bebekte geleceğin rüyasını görür. Varoluşunun sırlarını açıklar. Dağa, çiçeğe, kuşlara seslenir. Taşı konuşturur, yıldızları avucunun içine alır. Hepsini bebeğine armağan eder sonunda. Kalbini sunduğu bebeği yaşama sevincinin simgesi durumuna geçer. Umutlanır. Sevginin gökçe çiçeğini kundağında büyüttüğünün farkındadır. Acılarını unutur bebeğini okşarken. Hasretini uçurur bebeğinin ağlaması. Yuvayı ısıtan anne sesinin sıcaklığıdır. Ninni ev için bir şenliktir. Ninni dinleyerek büyüyen bebeklerin çocukluk çağında daha kolay konuştukları biliniyor. Hatta kelimelerin anlamını daha kolay sezdikleri ileri sürülüyor uzmanlarca. Oysa ninnilerin bebekler üzerindeki etkileri sözlerden çok musiki yönünden olmaktadır. İlk musiki zevkini bebeklik çağında dinlediği ninnilerde tadar bebek. Bir ömür boyu bu sesin peşinden koşar. Bu yönüyle ninniler çocuk ruhunu besler, süsler, donatır. Çocuk ruhunu kanatlandıran bu söz ve name pınarı aynı zamanda çocuk kalbini duyarlı hale getirir.
Çocuğun dünyasına zenginlik katan ninniler bir armağanın tacını örer. Ninnilerle büyüyen bebek, bebeklik çağının sonunda kısa sürede konuşmaya başlar. Annesinden duyduğu kelimeleri tekrarlar. Eksik çıkardığı seslerle bütünü yakalama yarışına başlar. Bebeklik çağında dinlediğimiz hiçbir ninniyi hatırlayamayız. Ama dinlediğimiz ninniler ruhumuzun alt katmanlarında bir yerlerde kayıtlıdır sanki. Ninni söyleyen bir annenin sesini duyar duymaz ninni plağımız dönmeye başlar ansızın. Annemizden dinlediğimiz ninnileri duyar gibi oluruz. Büyüsüne kapılırız bu bebeklik çağı hatıralarının. Bebekken de farkında değildik ninni sözlerinin. Tekrar duyduğumuzda da. Ama bebeklik kokumuzun sindiği bu sözlere içimiz kaynar. Şah damarımızdan içeri girerler. Annemize koşarız. Ninnilerin bebeklik çağından sonraki gücü burada. Hele annemiz aramızdan ayrılmışsa duyduğumuz bir ninni sesi bizi alıp götürür bir yerlere. Günümüzde ninni geleneğimiz canlılığını koruyor. Belki yeni ninniler söylüyor anneler. Aslında önemli olan da bu. Yeni duyarlılıklar, yeni konular ekleniyor bu türe. Kendi içinde zenginleşiyor ninni edebiyatımız. Yine de ninnilerin sözleri kadar söylenişlerinin de önemli olduğunu hatırlamakta fayda var. Annelerin bebeklerine fazla zaman ayıramadıklarını sık sık duyarız. Oysa ninniler bebeklere günlük yaşantının akışı içinde değişik zamanlarda söylenir, mırıldanılır. Bir de konunun trajik bir yönü bulunuyor. Ninni bilmeyen annelerin de olabileceği gerçeği. Aslında her anne ninni söyleyebilir. Hem de hiç söylenmemiş yeni ninnileri. Bu ontolojiyi, bu açıyı bir ihtiyaç olarak gördüğümüz için hazırlanması düşünüldü. Öncelikle kolay söylenebilen sözlerden oluşan ninnilerin seçilmesine özen gösterildi. Ninni Bebeğim Ninni adını verdiğimiz bu kitapta adlarını bilmediğimiz annelerin ninnileri yer alıyor. Ninnileri bebeklik çağının gelişim evrelerine uygun bir düzen içinde sıraladık. Ayrıca kitabın son bölümünde ninni şiirlerinden örnekler yer alıyor. Ninniler, annelerin bebeklerine armağan ettikleri şiirlerdir. Ninni şiirlerini ise annelere sunuyoruz. Mustafa Ruhi Şirin.
Ninni desem nehar olur. Akkundağa doladım, Allah'ıma adadım. Bir Mevla'dan diledim, ninni yavrum ninni. Hu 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 Allah, la ilahe illallah. Uyusun da büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Hu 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 yavruma, ninni diyeyim büyüsün. Nenni derim özüne, uyku gelsin gözüne, melekler himmet etsin benim körpe kızıma. Uyusun yavrum ninni, büyüsün yavrum ninni. Evlerinin önü çukur, çulhalar ipek dokur, altın elli kitap okur, büyü de oku ninni, uyu da büyü ninni. Kale kaleye karşı, kalenin içi çarşı. Etme bu kötülüğü dosta, düşmana karşı. Nenni de yavrum nenni, nenni de yavrum nenni. Kargalar dolaşıyor ovada, yiğitler koşuşuyor tarlada. Uyu yavrum, büyü ninni, atlı yiğit yaya gelmez ninni. Ninni desem beni yakar, beşiğinde güller kokar, kötü sözler hatır yıkar, ninni yavrucağım ninni. Yeryüzünde ufak taşlar, gökyüzünde uçan kuşlar, meyve vermez kuru ağaçlar, ninni yavrum ninni, ninni de yavrum ninni. Aktır oğlumun aklığı, öter dağların kekliği, görmesin çocuğum yokluğu, ninni yavrum ninni, ninni de yavrum ninni. Bahçelerde olur bakla, güvercinler atar takla, Mevlam yavrumu bağışla, ninni yavrum ninni, ninni de yavrum ninni.
Bebeğin beşiği demir, içinde yatan emir. Allah versin uzun ömür. Ninni yavrum ninni, ninni de yavrum ninni. Bizim dağlarımız meşe, soyumuz sopumuz paşa. Yavrum sen bin bir yaşa, ninni yavrum ninni, ninni de yavrum ninni. Çocuğum beşikten bakar, sütüm ılgıt ılgıt akar. İnşallah ocağım yakar, ninni gonca gülüm ninni, ninni de yavrum ninni, ninni.